Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Ee, sıradaki fincanımızı aslan burçları için kapattım. Bakalım bu hafta aslan burçlarımızı neler bekliyor? Aslan burçlarımızın kahve falında neler çıkmış? O sıkıntılı bir dönemdeysen, sıkıntılı bir dönemdeyseniz eğer, sıkıntılarınızı attığınız, ferahladığınız, böyle hani sıkıntılar bazen vardır ama hani onu artık görmezden gelmek istediğimiz haftalar olur ya, öyle bir hafta yaşayabilirsiniz. Sıkıntılarınızı atacaksınız. Ee, şöyle bir çevirelim, siz de görün e, neler çıktığını hep beraber yorumlayalım. Benim görmediğim yerler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bakın ilk başta şöyle bir dağ gibi bir şeyin tepesinde bir insan duruyor. Aslan burcu nedir? Zaten Aslan burcu hani şey da biraz derler ya, egosu çok yüksek. Ya aslında ego durumu değil de hani böyle şeydir. Aslan burcu lider olmak ister. Bulunduğu ortamda, aile ortamında, ilişkisinde lider kişi olmak ister. Bu yapıdır. Aslan burçları genelde pohpohlanmaktan, önde olmaktan, dikkat edilme, dikkat çekmekten hoşlanır. Böyle bir yapınız var ve bu, bu hafta böyle daha ön planda olacağınız, tepede en üstte böyle eğer ki aile ortamındaysanız yaptıklarınızda böyle takdir göreceğiniz, gerçekten istediğiniz değeri görebileceğiniz bir hafta geçirebilirsiniz. Ya da iş ortamında bulunan bir aslan burcuysanız e, yaptıklarınızla en üstte zirveye çıkabileceğiniz, e, gerçekten takdir görebileceğiniz, e, bu arkadaş ortamında ya da yöneticileriniz tarafında takdir görebileceğiniz bir hafta geçirebilirsiniz. Tepede duruyorsunuz. Böyle istedikleriniz olacak sanki. Bakın burada küçük küçük iki tane kalp çıkmış. Ee, bu hafta böyle e, kalbiniz heyecanla atacak bir şeyler için. Yani böyle sizi mutlu edecek şeyler. Zaten fal genel anlamıyla böyle enerjisi yüksek bir fal çıktı. Ee, güzel böyle kalbinizi heyecanlandıracak olaylar, sizi mutlu edecek şeyler yaşayabilirsiniz. Bakın burada bir hayal hayal çıkmış. Bunlara ben hayal diyorum. Planladığınız, hayal ettiğiniz bir şeyler varsa bu hafta onlar için harekete geçebilirsiniz. Güzel şeyler yapabilirsiniz. Aslan burcu şöyle sahiplenmeyi çok sever. Ailesini, eşini, çocuklarını inanılmaz sahiplenir. En üsttedir zaten, hani şey egosal olarak da böyle herkesi sahiplenen, kol kanat geren ama öyle boş değildir. Yani öyle boşu boşuna pohpohlanmak, sadece hiçbir şey yapmadan karşılığını almak isteyen kişiler değildir. Sonuna kadar yaparlar ve hak ederler zaten bunu. Karşılığını görmek istiyorsunuz sadece. E, ama göreceğiniz ve tepede olacağınız, böyle istediğiniz gibi bir hafta geçirebilirsiniz bu hafta. <clears throat> Bakın şurada bir helikopter çıkmış.
Ee, yani eğer ki uzakta, gurbette bir aileniz varsa bu hafta e, onları görmek için bir tatil planlayabilirsiniz. E, ya da iş seyahatine çıkabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz eşiniz, dostunuz, arkadaşınıza gitmek için bir e, plan yapabilirsiniz bu hafta içerisinde. E, bir helikopter çıkmış ama çok yakın mesafe değil de böyle biraz daha uzun bir yol için bir plan yapılabilir. Uzun bir yola çıkabilirsiniz de. Bakın şurada çok ferah, temiz bir yol daha çıkmış. Yani bu hafta sanki böyle yazın tatil planlarını bile şimdiden yapabildiğiniz bir hafta geçebilir. Böyle gelecekle ilgili yol alabileceğiniz, kendinize yol açtığınız bir hafta da olabilir. Hani gelecekle ilgili, eğitimle ilgili bir yol almak istiyorsunuzdur. O zaman adımını atmalı ve çok pardon, belki de bunun için artık bir yol almanız, bir şey yapmanız gerekiyorsa o yola giriyor olabilirsiniz. İşte yapmak istediğiniz şey diyetse, sporsa, herhangi bir konuda yapmak istediğiniz işle ilgili bir ya da ilişkinizle ilgili gitmesini istediğiniz bir şey varsa artık bu yola e, yolu açar açabilirsiniz. Gitmek istediğiniz yolla ilgili e, ufak ufak böyle bir şeyler yapıp o yolu açabilirsiniz ve çok te- temiz olacak sizin için. İstediğiniz gibi ilerleyeceğiniz bir e, yol olacak. Onun haricinde bakın bakın şurada böyle e, şurada bir insan var. Bu da insan gibi ama bir yandan da karga gibi. Ama böyle bir öpüşüyorlar durumu var. Hani böyle güzel bir ilişki ortamı. Bu eğer ki ilişki ortamında e, sevdiğinizle, eşinizle, işte birlikte olduğunuz insanla bir araya gelip çok güzel sohbet, muhabbet edip böyle öpüşüp koklaşıp bir duruma gelebilirsiniz. Ancak bakın bu karga gibi olması şunu gösteriyor. Karga hani hiçbir şeyi unutmayan hayvandır ya. Ona bir iyilik yaparsanız unutmaz. Kötülük yaparsanız da unutmaz. Bu ilişkide bir şeyler yaşanmış. Tamam, biz bu ilişkiyi yaşadık. Hani bazı şeyleri unutalım diyebildiğiniz bir hafta olabilir. Belki barışabilirsiniz, bazı şeyleri alttan alabilirsiniz ama bir taraf, bu taraf siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Bu kişi şey diyor, ya tamam ben her şeyi unutuyorum, her şeyi şimdilik rafa kaldırıyorum ama unutmuyorum. Yeri geldiğinde yapılan iyilik de size geri dönecek ya da karşı tarafa dönecek. Yapılan kötülük de karşı tarafa geri gidecek. Yani bu e, ilişkide barışma bile olsa, birliktelik bile olsa, arkadaşlıkta da olabilir bu. Hani e, şu an iyiyiz, bu hafta iyiyiz ama bunlar unutulmadı, kaydedildi diyen bir taraf var. Bu siz ya da karşı taraf olabilir. Eğer ki böyle bir ilişkiniz varsa ve bir süredir ayrılık, kırgınlık, dargınlık yaşandıysa bir araya gelebilirsiniz ama dediğim gibi siz veya karşı taraftan biri bu yapılanı unutmayacak ve datalarını alıp tamam ben bunları unutmuyorum ama bu iyilik ya da yaptığın bana, beni kırdığın, üzdüğün olay sana geri dönecek şeklinde yaklaşmış birisi var. İlişkiniz bu şekilde toparlanma aşamasına gidebilir eğer ki bir problem yaşayan aslan burcuysanız.
Bakalım burada neler var. Bakın burada çok bariz bir şekilde sincap çıkmış. Bakın şurada bir sincap. Sincapın da kuyruğu. Altında da fare çıkmış. Sincap ve fare e, fallarda genelde işle ilgili imkandır. Bakın tertemiz bir şey e, çıkmış bu kısmı. Zaten bir sıkıntı varsa çık, atlatılmış. Eğer ki siz veya ailenizden biri iş arıyorsa, uzun zamandır canınız sıkıldıysa bu konuda zaten bu sıkıntı tabağa düştü. E, güzel, hatta bir değil iki tane haber alabilirsiniz işle ilgili. Hem sincap hem fare çıkmış. İşle ilgili e, iki tane güzel haber alabilirsiniz. İki tane güzel teklif alabilirsiniz. Ve sıkıntılarınız bir yana gidebilir ve ferahlayabilirsiniz. E, işle ilgili güzel iki gelişmenin yaşanabileceği bir hafta geçirebilirsiniz. Bu hafta eğer ki e, varsa iş görüşmeleriniz biraz daha dikkatli, özverili davranın. E, ihmal etmeyin zamanla, saatine ya da işte birkaç zamandır aklınızda bir yerler varsa ve müracaat etmiyorsanız ya olur olmaz belki de deyip ihmal ettiğiniz yerler varsa ihmal etmeyin bence. Kalkın, yol alın, adım atın. Çünkü belki de sizin için bu hafta doğru haftadır. Umarım öyledir. Zaten iyi düşünürseniz, pozitif düşünüp adım atarsanız muhakkak karşılığını alırsınız ama unutmayın, adım atmadan yol alamayız. O yüzden istediğiniz şeye doğru yol almaya çalışın. Bakın şurada böyle bir insan, sanki sakallı bir insan. Şu burnu sakallı bir insan ve karşısında bir ondan daha kısa boylu, yüzü de burada. İki kişi karşılıklı konuşuyor. Sakallı bir erkekle, ya bu sizseniz eğer dinleyen, e, sakallı bir erkeksiniz e, ya da siz aslan burcu bir kadınsanız sakallı bir erkekle karşılıklı konuşulacak temiz bir e, şeyiniz var, haberiniz var. Yani bu iş görüşmesi ise çok güzel, olumlu gidecek. Eğer ki ilişkisel anlamda bir arkadaşlıksa bu ilişkiye dönebilir. E, çünkü bu kişinin üstünde çıkmış bu hayal dediğimiz şeylerde planlar. Sizle ilgili hayalleri veya planları olabilir bu kişinin ve onları size anlatabilir, dile getirebilir. İşle ilgili bir teklif olabilir. İş yerinde işte işle ilgili şöyle planlarım, hayallerim var, gerçekleştirmek istiyorum diyebildiği bir şey. İş teklifiyle gelebilir ya da bir ilişki anlamında sizinle ilgili hayalleri, planları olan biri aşkını itiraf edebilir ya da bir süredir ilişkiniz vardır zaten ama artık bunu ciddiyete dökelim, planlarım şunlar deyip karşınıza biri çıkabilir. Karşınıza partneriniz bu şekilde çıkabilir daha doğrusu. Çok temiz, güzel bir konuşma yapabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlara size yazın farklı bir şey görürseniz ya da olanlar varsa bunlar çıkanlar ve uyanlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Onun haricinde güzel bir faldı. Bakalım tabağımıza ne çıkmış. Sıkıntılar bakın buradan da geri düştü. Sıkıntılarınızı attığınız güzel bir hafta umarım da öyle geçer. Bakın hiç sıkıntı, dert, derman kalmıyor. Hepsi de ferah.
Burada böyle e, fok balığı gibi bir şey çıkmış. Bence bu hafta kısmetli bir haftanız. Fok balığı böyle büyük bir kısmettir. E, bu hafta herhangi bir konuda ne istiyorsanız pozitif düşünün, pozitif yaklaşın. E, ilişkinizi düzeltmek istiyorsanız ilişkinizle ilgili güzel yaklaşımlarda bulunun. İş arıyorsanız daha çok böyle sağa sola saldırın, müracaat edin, yani kapıları zorlayın. Bu hafta kısmetli bir haftada olabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Umarım öyle olur. Falınız güzel ve temiz çıktı. Pozitif düşünelim, iyi düşünelim, iyi şeyler yapalım. İnanın karşılığını alacaksınız. Herkes ektiğini bitecek, biçecek bu dünyada. Ben ona inanıyorum. Umarım sizler de güzel adımlar atarsınız ve karşılığında da güzel şeyler elde edersiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.